Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. İyi sırada Warrior serisine başlayacağız. Diğer serilerimiz kasılmaya devam ediyor. Onların videosunu zaten gün olarak yayınlıyorum. Bu sefer de Warrior serisine başlayacağız. Avrupa karakterleriyle ilgili bir seri yapmamı istediniz. Ben de Warrior serisi olarak başlayacağım. Warrior'ın kasılması bildiğiniz üzere kolay. Diğer Avrupa karakterlere göre daha hızlı şekilde kasılabiliyor. Ama tabii ki bilmeyen arkadaşlar da var. Onlar için uzun bir seri daha yapacağız. Klavye serimiz 70 level oldu. Kasılmaya devam ediyor. Bu arada bunları neden giymiyor? Evet, şunları uplamam gerekiyor. Warrior Cleric olarak da devam edebilirim ama şu anda sadece Warrior'ı aktif hale getireceğim. Diğerlerini aktif hale getirmeyeceğim. Sonrasında da onları da aktif hale getirip kasmaya devam edeceğiz. Warrior'da yapmanız gereken bota koyup kasılmasını sağlamak. Yani 20 levele kadar görev yapmamaya çalışın. Bunun sebeplerinden biri de Avrupa karakterlerde bildiğiniz üzere görev ıskalası birazcık düşük ve çok yoruyor sizi. Yani çok fazla haritayı dolaştırıyor. O yüzden hiç göreve gitmeyin. Sabit bir yer ayarlayın. Oraya bota koyun. Hızlı bir şekilde kasılmasını sağlayın. Hemen şuradan şu üstümdekileri satayım. HP, MP'mi aldım. Şunları satacağım. Şart işime yaramayacak. Hızlı bir şekilde hemen kasılmaya geçeceğiz. We Are One karakterimizle Avrupa'da, Konstantinople'de yani İstanbul'da hızlı bir şekilde kasılacağız. Ama isterseniz mesela Jangan'dan da başlayabilirsiniz. Jangan'a ne yapıyorduk? Buraya geçiyorduk. Hatta direkt Jangan'a da gidebilirsiniz. Gidelim mi? Gidelim bence. Avrupa haritasında oynamak biraz yorucu. Yorucu olduğundan kaynaklı Çin serimizi izleyen arkadaşlar varsa direkt Çin haritasına geçip yani Jangan'a geçip Jangan'da da direkt kasılabilir. Ne yapacağız? 8 level yapacağız. 8 level yaptıktan sonra 8 levelin silahını almak için tekrardan Konstantinople'ye geçeceğiz. Zaten kayıt yerimiz orası olacak. Return attığımız zaman direkt otomatik olarak oraya geçecek. Biz hemen kasılma alanına geçelim. Evet, şöyle anlatayım. Konstantinople'de kasılma biraz sıkıntı. Çünkü görev ıskaları çok uzun yerde ve sizi bayağı bir yoracak. Mesela birinci ıskalayı yapmamanız gerekiyor normalde. Jangan'da öyle yapıyoruz. Birinci görev yerini yapmıyoruz ama burada mecburi yapmak zorundasınız. Çünkü keseceğiniz mob sayısı çok Az levelde ve yüksek levellere geçebilmeniz için buradaki görevleri bitirmeniz gerekiyor. Veya da 9 level yapıp buraya geçmeniz gerekiyor. 9 level yaptıktan sonra buradaki görevler de sizi bayağı bir yoracak. Hem toplaması ayrı dert, hem mobları bulmak ayrı dert. Sonrasında buraya geçiyorsunuz. STR mobları var, çok fazla vuruyor. Yani bunları engellemek amacıyla direkt bu kısma gelip, yani direkt Çin kısmına gelip kasılma sağlayabilirsiniz. Zaten şu anda da 2 level yaptım mesela. Direkt STR'ye veriyoruz. Warrior'u da 2 level yaptık. Burada 8 level olacağız. 8 level olduktan sonra hemen Konstantinople'ye geçip 8 level'in silahını alacağız. O şekilde kasılmaya devam edeceğiz. Yani direkt return attığımda zaten direkt Konstantinople'ye gelecek. 8 level'in silahını alıp tekrardan Jangan'a geleceğim ışınlanarak. Işınlanma bildiğiniz üzere ücretsiz. Ücretsiz olduğu için de hızlı bir şekilde geçiş sağlayabiliyorsunuz. Hemen şu skill'leri açmaya başlayalım. Bildiğiniz üzere İSUR'da SP sorunu yaşayacaksınız. Yani Warrior, yani Avrupa karakteri açtığınızda örnek veriyorum Wizard açabilirsiniz. Warlock açabilirsiniz. Rogue açabilirsiniz. Benim gibi Warrior açabilirsiniz. Bu karakterleri genel olarak sadece bir skill olarak gidin. Çünkü mesela Warrior Rogue olarak giden arkadaşları görüyorum. Her ikisini de birlikte götürmeye çalışıyorlar. Bu imkansız arkadaşlar. Yani İSUR'da Avrupa karakterlerini bu şekilde birlikte yürütmek çok zor. Bunu bilmeyen arkadaşlar var. O yüzden sadece bir skill'i götürün. Zaten diğerleri sizinle gelmeye başlayacaktır. Bu arada hangisiydi bunlardan? Şu pasif diyor. Şuydu herhalde. Evet, buydu. Hemen bunu saldırı kısmından ayarlayalım. Hem bunu vursun hem de normal atağını vursun. Evet, eksimiz 46 oldu gördüğünüz üzere. Bir de Avrupa karakterlerini kasmak daha eğlenceli. Daha hızlı kasılıyor. Tabii nüke karakterler işte Çin'de de nüke karakterler hızlı kasılıyor. Bow karakterler hızlı kasılıyor. Ama Avrupa karakterlerinin bir eksi yanı var. O da HP ve MP'yi 14 saniyede bir basması. O yüzden buna çok dikkatli yaklaşmanız gerekiyor. Bilmeyen arkadaşlar vardır. Birazcık oynamayla yavaş yavaş öğrenirsiniz diye tahmin ediyorum. Şunları bir atayım. Evet, 5 level olduk. Bu arada manyaklara gitmene gerek yok. Direkt şuradaki kurbağalara geçelim.
Gördüğünüz gibi mesela Çin karakteriyle buraya gelseydik bu kadar hızlı kasılamazdık. Çünkü yani Avrupa karakterlerinin damage'i daha fazla bildiğiniz üzere. Yani bir Nüke'nin vurduğu hasarla bir Wizard'ın vurduğu hasar bir olmuyor. İşte bir STR klavye ile bir Warrior'un vurduğu ve de bir Danger'ın vurduğu hasar bir olmuyor. Daha fazla hasar veriyorlar. O yüzden de kasılmaları çok daha hızlı oluyor. Ama dediğim gibi yatma olanağı da en çok olan karakterlerden biridir. Avrupa karakterleri Çin karakterleri oranla çok daha hızlı bir şekilde ölme gibi bir durumları var. Bu arada arkadaşımızın birisi burada kasılmaya başlamış. VIP buff almış mesela. Direkt 300 silk harcamış. 300 silk harcadığı için de direkt buff özelliğini kazanmış. Bunu her ayın 1'i ve 5'i arasında yaparsanız size 2 aylık ücretsiz giriş veriyor. Bunu da buradan duyurayım tekrardan. İsterseniz benim gibi yani bir yarım saat, bir saat bekleyip o sırada kahvenizi yapıp işte çayınızı demleyip işte yemeğinizi yiyip ya da aktivitelerinizi yapıp oyuna girdikten sonra da direkt oynamaya başlayabilirsiniz. Ama benim tavsiyem 52 ve de 64'ten sonra premium almanız ve de VIP almanız. Çünkü İSUR'un çok fazla bir XP sorunu yok. Çünkü %100 XP şarj sistemi var. Hızlı bir şekilde kasılabiliyor. Tabii ki bu size kalmış bir şey. İsterseniz hemen alabilirsiniz veya da benim gibi 64 levele kadar bekleyebilirsiniz. Tavsiyem 64 levele kadar beklemeniz olacaktır. Bu arada 6 level olacağız. Tokenleri şimdi toplatmayacağım. Çünkü bizim Warrior'daki amacımız direkt 20 leveli yakalamak. Semerkant'taki görevleri de yaptırmayacağım bu arada. Bilmeyen arkadaşlar vardır belki. Semerkant'taki görevlere de gitmeyeceğiz. Direkt Doğmak üzerindeki görevleri yapmaya devam edeceğiz. Zaten STR karakteri olduğu için öyle pek zorlanacağını düşünmüyorum. Biraz INT karakterlere, INT moblara biraz zorlanır. Ama üstümüz yine sos olacağı için herhangi bir sorun yaşatmayacaktır. Burada 8 level olacağız. Sonrasında Konstantin'e gidip Konstantin'deki silahlarımızı alacağız. Gördüğünüz gibi kendisi kasılmaya devam ediyor. Kaç eksi veriyor? 4 eksi veriyor. Yaklaşık olarak bir 5 dakika veya bir 10 dakika sonra level atlar diye düşünüyorum. Hemen bir bakalım.
Evet, şu anda 37 yaptı. Şunu bassam mı acaba? Daha hızlı bir şekilde kasılmasını sağlayabilirim aslında. Neyse, basmayalım. Şu anda eksi %50 yaptı. Zaten onu bassam da fazla bir fark eder mi diye düşündüm ama şu an bir 2 eksi veriyor, bir 4 eksi veriyor. Onu tam olarak anlamadım. Basalım ya, bir tanesini basalım. En azından hızlı bir şekilde kalsın. Şu anda 10 eksi verdi mesela. Bir tane daha kes. 7 eksi verdi. 6 eksi verdi. 7 eksi verdi. En azından böyle daha hızlı kasılıyor. 90 yaptı mesela eksi şu anda. 97 yaptı. 7 level yaptık. 7 leveli de upladık. İsterseniz balta olarak da devam edebilirsiniz ama tercihim dediğim gibi Warrior olacak benim. Warrior'da kasılması hem eğlenceli hem de hızlı bir şekilde kasılabiliyor. Genelde oyunlarda böyle sağlam karakterler istersiniz ya, Warrior tam o karakterlerden. Avrupa ırkına göre o karakterlerden, Çin ırkına göre de Blade o karakterlerden. Yani böyle 4-5 kişinin arasına girip ölmeden çıkabilen ender karakterlerden biridir Warrior. Tabi bu sizin oynama şeklinize de bağlı. Birazcık Warrior'ı bilmeniz gerekiyor. Birazcık da kasmanız gerekiyor tabii ki. Bu arada TR Suro ile ilgili birçok yorum geldi arkadaşlar. İyi Suro'ya mı başlayalım, TR Suro'ya mı başlayalım diyerekten sorular aldım. Yani TR Suro'ya başlayacaksanız TR Suro'ya öncelikle bir para harcamayı yapmanız gerekiyor. Şimdi diyeceksiniz ki İSRO daha pahalı değil mi? Evet, İSRO daha pahalı. Ama İSRO'da 300 silk alıyorsun 1800 TL'ye. TR Suro'da 300 silk 160 TL. Silklerde İSRO daha pahalı. Ama itemler konusunda yani 100, 101 level olduktan sonra oyundaki parayı almanız, işte silk yükleyip satmanız, itemleri alabilmeniz için İSRO'dan daha fazla para harcamanız gerekiyor. Yani bir 10.000, 20.000 TL'lik bir harcama yapmanız gerekiyor ki TR Suro'da sağlam bir karakter oluşturabilin. Ama İSRO'da öyle bir şey yok. Her yerde rare var, her yerde legend var ve her yerde sun var. Çok ucuza satılıyor. Oyuna işte bir premium alıp sattığınızda Çok hızlı bir şekilde 120 levele kadar, 125 levele kadar hızlı bir şekilde üstünüzü ayarlamış oluyorsunuz. Soon, işte Sos, Rare, Legend olarak ayarlamış oluyorsunuz. Bu arada 90, evet 8 level olduk. Hemen returnumu attım. Bu arada Reverse'yi pek kullanmamaya çalışacağım. Bildiğiniz üzere diğer karakterlerimize Reverse'yi hemen bitirdik. Bu Avrupa karakterinde bu kadar fazla kullanmayacağım. Evet, buradaki görevleri alacağım. Tekrardan Jangan'a geçeceğim. Hemen şu üstü de alayım. Evet, bunu 8 yaptım. Şunu uplayabilirim. Bir de mesela 20 levelde açılıyor ikinci skill'i. O yüzden SP birikmeye devam edecek. Şu itemleri aldık. İkinci dekreyi giydik. Hemen bunları satalım. Şöyle bir yenileme yapalım. Tamam. Hemen ışınlanmaya tekrardan geçiyoruz. Buradan Semerkant'a, Semerkant'tan Hotan'a, şöyle. Hotan'dan Dovank'a ve Dovank'tan da Jangan'a geçiyorsunuz. Bu ücretsiz olduğu için herhangi bir para harcamamış oluyorsunuz. Zaten oyunda başladığınızda herhangi bir gold'unuz olmuyor. Şunu da STR'ye verdim. Evet, şimdi Zerk'e basıp hemen görev yerine gideceğiz. Bu arada yanlış kapıdan çıktım. Sorun değil. Şuradan aşağı doğru hemen hızlı bir şekilde ineriz. Warrior karakteri oynaması çok zevkli. Bir de bota koyduğunuzda Avrupa karakterlerinde genelde bota koyduğunuzda işte bir yarım saatli bir saatli bir bakma gibi olaylar yapıyoruz. Bunun sebeplerinden biri de Avrupa karakterlerin çok hızlı ölmesi, işte HP'sinin, MP'sinin düzensiz olması. Ama Warrior karakterinde öyle bir sorun yok. Warrior karakteri bildiğiniz üzere hem fiziksel savunmayı ağırlık veren bir karakter hem de damage'i yani saldırıyı ağırlıklı veren bir karakter. Çok dengeli yapılmış. O yüzden hızlı bir şekilde slotu dönebiliyor, kasılabiliyor. Zaten 20 level olduktan sonra da açılan skill'lerden kaynaklı slotta herhangi bir sorun yaşamıyor. Şurada 9 level olalım. Hemen açtım. Evet, 4x verdi. Çok güzel. Çok çok iyi X veriyor. Yani şu %100 XP point'e basınca gerçekten Çin'de çok hızlı bir şekilde kasılmaya devam ediyoruz. Hemen bir çayımızdan yudumlayalım.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi Avrupa karakterlerinde kasılması çok daha eğlenceli. Tabii Çin karakteri açan arkadaşlar da işte sen bize Çin karakteri açtırdın, Avrupa karaktere geçtin diyebilir. Şöyle yapabilirsiniz. Siz de Avrupa karakteri açabilirsiniz. Çünkü ESRO'da herhangi bir IP kısıtlaması yok. Hem Çin karakterini kasabilirsiniz hem Avrupa karakterini kasabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Bir ara bir Wizard serisi yapmıştık hatırlarsanız, çok hızlı bir şekilde slotu dönemiyordu ve şampiyon falan çıktığı zaman, Giant falan çıktığı zaman bayağı bir zorlanıyordu ve ölüyordu. Yani INT karakterlerini solo olarak kasılmasına karşıyım. Karşıyım derken yani çok zor kasılması. Çin karakterlerinde hızlı kasabilirsiniz solo olarak. Avrupa karakterlerinde de işte Rogio dediğimiz X-Bow ve Warrior karakterleri solo olarak hızlı dönebiliyor. Ama INT karakterleri işte Warlock olsun, Wizard olsun, bunlar birazcık emek isteyen, işte böyle bota koyup gittim yapamayacağınız karakterler olduğu için birazcık uğraşmanız gereken karakterler. Bu arada 9 level olacağız. Niye 9 level olacağız? 9 levelde burada görevler açılıyor. Buradaki görevleri yapabilmemiz için 9 level olmamız gerekiyor. Onu bekliyoruz. 9 level olduktan sonra görevleri almaya gideceğiz. 4. Şunu da kessin. Botu durdurdum. 98. Şunu da ben keseyim. Bakın görevler açıldı. 9 level olduk. Hemen geldik. Burada Janga'nın ikinci karakolun ilk görevlerini aldık. Bunları hemen böyle yerleştiriyorum. Görevler açıldıktan sonra ne yapıyorduk? Şunları bir aşağı koyayım. Evet. Buradan pedimizi açıyoruz. Settings'e geliyoruz. On yapıyoruz. Ve gelip bottan kısmı ayarlıyoruz. Direkt kasılmaya koyuyoruz. Zaten görevler düşünce de pet toplamaya başlıyor. Elimizde 8 level'in silahı olduğu için de hızlı bir şekilde kasmaya devam ediyoruz. Böyle bir avantaj var. Bakın görevler de toplamaya başladı. Burada yani Çin serverında Çin Jangan'a gelip Jangan'daki görevleri bu şekilde hızlı bitirebilirsiniz. Zaten Semerkant'ın görevleri bittikten sonra ortak buluşma noktası Hotan oluyor. Yani siz Jangan, Donghuang yapabilirsiniz veya da İstanbul, Semerkant yaptıktan sonra Hotan yapabilirsiniz. Bu tamamen size bağlı. Ama dediğim gibi Avrupa karakterlerini Avrupa serverında, yani Avrupa haritasında oynamak gerçekten çok zor. Çünkü kasılması bir yana ayrı dert, bir de buradaki mobları kesmek çok dert. Çünkü çok giant çıkıyor, işte görevler çok uzakta. Mesela buradaki görevi yapıyorsun, buraya vermeye gidiyorsun. İşte buradaki görevleri yapıyorsun, buraya veriyorsun. Sonra seni buraya yönlendiriyor, sonra geri <laughs> gönderiyor. Yani bayağı bir yoruyor sizi. O yüzden tavsiyem Avrupa karakteri açtığınızda Jangan'a geçin. Jangan'daki görevleri yapın. Zaten 40 level yaptıktan sonra Semerkant'ta da işiniz bitiyor. Donwhang'da da işiniz bitiyor ve ortak buluşma noktası Hotan'a gelmiş oluyorsunuz. O yüzden 40 levele kadar sabredin. Sonrasında Hotan'da hızlı bir şekilde kasmaya devam edersiniz. Sadece ben size nasıl yapabileceğinizi gösteriyorum. Avrupa karakteriyle Çin haritalarında nasıl kasabilirsiniz onu gösteriyorum. Zaten görevleri hızlı bir şekilde bitiriyor. Yani burada bir klavye olsa mesela tek atamayabiliyor bazen. Ama Warrior atıyor. Tek bir skill'i var zaten şu anda açılan. 10 levelde 2 tane daha açılacak. Sonra 20 levelde bir tane açılacak. 40 levelde en iyi skill'i açılacak. 70 levelde ve 80 levelde de son skill'leri açılmış olacak. Bu arada bu pet ne yapıyor? Durdu mu? Bana mı öyle geliyor? Yani şunu bir yanıma çağırayım. Toplamıyor çünkü bayağı bir var. Tamam, şimdi toplamaya başlayacaktır. Evet, başladı. Ben de diyorum kesiyorum kesiyorum. Etraf bayağı bir görev doldu. Neden toplamıyor diyorum. Görev bittikten sonra, görev bitmeden hatta 10 level yaparız diye tahmin ediyorum. Oradaki görev almaya gitti. Şu anda 69 eksimiz. Bir de %100 XP point'e bastığımız için hızlı bir şekilde kasılmaya devam ediyor. Bir de buradan şurayı bırakalım da şu aşağı doğru gidelim ya. Buradaki mobları bayağı kestik. Bir de şunları topla artık. Evet, şu aşağı bırakalım. Buradaki moblar daha fazla. Evet, botu başlattım. Şimdi gördüm. Evet, görev bitmeden 10 level oluruz. 10 level'in skill'lerini de göstereyim. Bir yatır açılacak zaten. Bir de bağırma skill açılacak. Yani atak power'ınızı arttıracak bir skill açılacak. Onu da göstereceğim. Ama 10 level olduktan sonra görevleri teslim etmem daha avantajlı olur. Bu arada bu pet'te bir sorun mu var? <laughs> Ben anlamadım tam olarak. Çünkü bayağı bir arkada şeyi bırakıyor.
Evet, 92 oldu X. 97, 95. Birincisi bitti. Evet, bunu da 98. Bir tane daha kestiği zaman direkt 10 level olduk. 10 level'i yaptık. Burada Barman skill'i var. Bunu bottan ayarlayabilirsiniz. Bu Physical Attack Power'a %6 veriyormuş. Yani bu da sizin saldırınızı arttırıyor anlamına geliyor. Hemen bottan da şu şeyi de ayarladım. Yatırı. Bunu attıktan sonra yatır atacak. Zaten iki tane kaldı şimdi. 10 level yaptık. 10 levelin ayakkabısı ve küpelerini giyindik. Şöyle yapalım. Bunu da buraya alalım. Evet, tokenleri yine burada da kasabiliyorsunuz. Bu arada topla da bitsin. Evet, düştü. Ben alayım, bitti. 10 level yaptık. STR'ye verdik. Burada açabileceğim bir şey var mı? Yok. 20 levelde ikili vuruş açılacak. 40 levelde de en iyi skill'i açılacak. Bakın eksimiz 16 verdik 28. Şimdi bandit görevlerine yönlendirecek bizi. Bandit görevlerine gideceğiz. Bandit görevlerini de tamamladıktan sonra TG görevleri ile devam edeceğiz. Burada bir tanesini almadım herhalde. Evet, şimdi aldım. Genelde konuşma görevleri oluyor. Şöyle zerke basıp gidebilirim mesela. Yani hiç zaman kaybetmeyin. Direkt görevler ağırlıklı oynamaya çalışın. Hızlı bir şekilde level yükseleceksiniz. Eksimiz 52 oldu. Nereye koyuyorduk? Tam buraya koyuyorduk. Şu iki ağacın ortasına koyuyorduk. Biraz daha aşağı indiğimde TG'ler falan var ama şöyle yapabilirim. Hatta Cihat, General Parti bunları gördüğünde de Zerk'e bassın. Zaten burada hızlı bir şekilde kasılacak. Burada 16 level olup tekrardan Konstantina'ya gidip 16'nın silahını alacağız. 16'nın silahını aldıktan sonra da zaten kasılmamız çok daha kolaylaşacak. Yani Çin serverında, yani Çin haritasında bir Avrupa karakterin kasılması çok daha hızlı oluyor. Çin karakterleri oranla. Zaten hızlı bir şekilde kasıyor şu anda gördüğünüz gibi. Ben bu şekilde oynamaya devam edeceğim. İkinci seriyi de bundan hemen sonrasında yayınlayacağız. Normalde günde bir video atıyordum ama bu Warrior serisi Günde 2 video olarak veya da günde demeyelim, 16 saatte bir diyelim. 16 saatte bir video olarak yayınlanacak. O da günde bir videoya denk geliyor yine. Birazcık daha sarkabilir. Yani günde 2 videoya da çıkabilir. Tabii kasılma oranınıza göre değişkenlik gösterecektir. Belirli bir seviyeye geldikten sonra hızlı bir şekilde level atlayacaksınız. Belirli bir seviyeye geldikten sonra da X vermemeye başlayacak. Bunun sebeplerinden biri de görev ağırlıklı gitmenizi istemesi oyunun. Görev ağırlıklı giderseniz hızlı bir şekilde kasılmaya devam edersiniz. Bu videodan sonra da Nuke serimiz gelecek. SS Nuker serimiz gelecek. Onu da izleyebilirsiniz kanalda. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.